Evet.
Buyurun.
Kimsin?
Kapıcı kapıcı, ben Cafer. İyi günler.
Yavaş yavaş. Neredeyiz?
Şale Apartman efendim, 6 numara.
Yavaş. Cenap abim uyu. Aman.
Pardon efendim, buyurun.
Sağ ol. Bir daha böyle zile asılma aman.
Baş üstüne.
Cenap abi sabahları sinirli olur. Uyandıysa yandık.
Olmaz bir daha efendim, pardon.
Olmasın ama.
Ha, bir de Sabri Bey.
Ne var yine?
Dün size taksi parası vermiş ya, 3,5 milyon.
Tamam vereceğiz kardeşim vereceğiz. Kaçmıyoruz ya. Türk parası yok üstümüzde.
Aman Sıtkı Bey, bu domuza borçlanmayın da benden söylemesi. Adamın gırtlağına basar, alır parayı vallahi.
Anladım anladım anladım. Güle güle.
Hadi iyi günler.
Güle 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 güle. Ha.
Sıtkı! Basıldık mı, ne oluyor? Yahu Sıtkı, sana soruyorum.
Uyandın mı Cenap abi?
Nasıl uyanmazsın Sıtkı? Evimizde miyiz, hapishanede mi belli değil. Ne oluyor ya, özeltim mi bastı yani?
Yok Cenap abi, kapıcı kapıcı.
Kapıcı mı, ne istiyor?
Gazeteleri getirmiş. Yat sen Cenap abi, uyu bana bak.
Nasıl uyuyorum artık ya? Beynimde zır zır darbelerle uyandım ya.
Vah abicim vah. Bir daha olmayacak, tembihledim.
Olmasın tabii. Ver bakayım şu gazeteleri.
Tamam buyur Cenap abi.
Püs. Berbat bir gürültüsü var bu şehrin ya. Pis, karanlık. Şu güzelim İstanbul ne olmuş görmeyeli ya. Yazık ya, su birikintileri, çamur diz boyu.
Çok yazık Cenap abi, çok yazık.
Nedir haberler?
Abi bakamadım henüz.
İbrikçi.
Ha.
Bir şiire başladım.
Ne güzel. Okuyacak mısın Cenap abi?
İki mısra şimdilik. Sisler altındayız İstanbul'da, uzaklarda siren sesleri ya. İbrikçi, nedir bu bacanak sorunu?
Mesut Bey'in bacanı abi.
Mesut Bey kim?
Başbakan abi.
Ha, öyle. Sıtkı.
Ha.
O kadın çok güzeldi, gözümün önünden gitmiyor.
Kim abi?
O sarışın dün gece barda tanıştığımız.
Güzel hakikaten Cenap abi.
Neydi adı? Neyse. Sıtkı, sen bana koyu bir kahve yap.
Maalesef Cenap abi, ispirto ocağımız bozuldu.
Getirmedin mi hala o eskici fırınımızı?
Bugün getirecek Cenap abi.
Bir de buzdolabı bulsun bize. İbrikçi,
Ha.
Çiller başbakana onbaşı diyormuş.
Şerefsiz demiş. Yazık. Siyaset ayağa düşmüş bu ülkede.